Biliyorsunuz ki Sudan'da bir tarımsal üretim yapma projesi vardı ve ne yazık ki bu hayal sona erdi değerli izleyenler. Türk-Sudan Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Anonim Şirketi Cumhurbaşkanlığı kararıyla tasfiye edildi. Tabit Tarım Teknolojileri Yönetim Kurulu üyesi Coşkun Yıldırım da proje ve süreci değerlendirdi. Çiftçi TV ekibinden Mehmet Arkan'ın özel haberi şimdi ekranlarınızda.
Biz evet 760 bin hektarlık bir alan. Bu tabii 760 bin
2013 yılında eski Tarım Bakanı Mehdi Eker döneminde tarımsal üretim yapılmak üzere 780 bin dönüm arazi 99 yıllığına Sudan Devleti'nden kiralandı. Yatırımın amacı ananas, mango, avokado, pepino, jambu, kanola, pamuk ve yağlı tohum gibi ürünlerin Türkiye'ye daha ucuza girmesini sağlamaktı.
çok iyi dalgalandırılabilirdi, dalgalandırılmadı. Bütün yöneticileri
Planlanan yatırım kapsamında 2015 yılında %80'i TİGEM'e, %20'si Sudan Devleti'ne ait Türk-Sudan Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Anonim Şirketi kuruldu.
Ama çünkü o vizyon bir insan ne yapabilir ki? Yani gün sonunda öyle bir vizyon.
Ancak 10 yıllık çalışma başarısızlıkla sonuçlandı ve 1 Aralık 2023 tarihli resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Türk-Sudan Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Anonim Şirketi'nin tasfiyesine karar verildi.
Türkiye'nin Sudan'da tarımsal üretim yapma projesi 1 Aralık resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile sona erdi.
Yurtdışı projelerde danışmanlık hizmetleri veren Tabit Tarım Teknolojileri Yönetim Kurulu üyesi Coşkun Yıldırım konuyla ilgili yaptığı açıklamasında projenin çok stratejik olduğuna vurgu yaptı.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın 2013 yılında verdiği talimatla çok stratejik bir karardır bu. Ve gerçekten gıpta edilmesi gereken bir karardır. Çünkü bütün dünyada gelişmiş tarım ülkelerinin başka ülkelerde yatırımları var. Ve bu yatırımlar aslında oralarda üretip hem kendi ihtiyacını karşılıyor bu ülkeler hem de başka ülkelere satıyorlar. Sudan yatırımı da böyle bir yatırımdı ve Cumhurbaşkanı'nın gerçekten vizyonunu temsil eden bir yatırımdı.
Kararın iyi uygulanmadığına işaret eden Yıldırım, Sudan'daki projeyle Türkiye'nin gıda yeterliliğine önemli ölçüde katkı sunulabileceğine değindi.
2013'te verilen karar maalesef iyi uygulanamadı. Tarım Bakanlığı yöneticileri tarafından uygulanamadı.
Evet.
Bu uyarılara da kimse kulak asmadı.
Normalde proje Yani hayata geçseydi nasıl bir projeydi?
Muhteşem bir proje olurdu. Bir kere hayata geçmemesi için de aslında hiçbir neden yoktu.
Sudan'daki üretimin Türkiye'ye nasıl bir etkisi olacaktı?
Çok özel bir çalışmadır bu. Gerçekten Sudan stratejik olarak seçilmiştir. Öncelikle Müslüman bir ülke ve bize yakın davranış biçimleri sergiliyor. Ve sulama konusunda da hiçbir sorunu yok. Bize verilen topraklar da gayet iyiydi orada. Biz yakinen takip ettiğimiz bir projedir. Öncelikle Türkiye'nin gıda güvenliğini ve güvenilir gıda gereksinimlerini tam olarak karşılayabilecek, dışa bağımlılığını tamamen ortadan kaldırabilecek, herhangi bir gıda krizinde gıda depomuz olarak kullanabileceğimiz önemli bir yatırım. En az savunma sanayi kadar güçlü bir projeydi bu. Gerçekten nasıl bu hale geldi, nasıl beceriksizce yönetildi, hayretler içerisindeyiz.
Yıldırım projenin başından beri yanlışlıklarla yürütülmeye çalışıldığını söyleyerek ilk düğme yanlış iliklendi ifadesini kullandı.
Aslında çökmüş bir sistem vardı.
Evet.
Neden derseniz parası bitmiş bir sistemdi bu. Para oralarda şimdi şöyle bir şey, biz çölde tarım yapıyoruz. Daha doğrusu bizim kendi yatırımlarımız değil ama biz birçok kuruma tarımsal üretime uygun olmayan alanlarda tarım yapılmasıyla ilgili danışmanlıklar veriyoruz. Bizim Tabit'in, Tabit Akıllı Tarım Teknolojilerinin en önemli başlığı bu. Burada aslında hatalar zinciri en baştan, yani birinci gömlekte hani bir hikaye var ya, gömlekte ilk düğmeyi doğru iliklemezsen bütün düğmeler yanlış olur diye.
Yani bu projede ilk düğme yanlış mı iliklendi?
Evet, evet.
Tek nokta hatası yapıldığının altını çizen Yıldırım, projeye yatırılan para tamamen buhar oldu ve bu bizi de çok etkiledi dedi.
Tek nokta hatası diye meraklılar internetten bakabilirler. Bir noktada bir hata yaptığınızda bütün hepsi batar. Böyle tek nokta hataları vardır. Bu büyük projelerde de, yani çölde tarım yapıyorsanız en az 15 tane yakın tek nokta hatası vardır.
Evet.
Hata noktası vardır. Buralarda hata yapmamanız lazım. Yani sadece tarım yapmıyorsunuz oralarda. Bizim uyarılarımız dikkate alınmadı. Tabii biz küçük bir firmayız. Gün sonunda bakanlık kendi egosunu da tatmin etti. Ve gün sonunda bu, ben inanıyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın da çok üzülerek imzaladığı bir karardır. Yani artık oralarda oyalanmayın dediler.
Tamam.
Bakanlığın sayfasına da girenler şunu görürler. Ya aslında biz orada para harcamadığın lafını edebilmek için 2020'den sonra orada 60 bin dolarlık bir harcamayı gösteriyorlar. Aslında para 2015'lerde 16'larda bitmişti. Yani orada bir şey oldu. Oraya yatırılan para tamamen buhar oldu, uçtu.
Evet.
Ve biz de Çok kötü bir şekilde geri döndük. Bizi de çok etkiledi bu işin açıkçası. Çünkü Türkiye'nin tarım konusunda bir başarısızlığı aslında başka tarımsal müteşebbisleri de yurt dışındaki ülkelerde etkiliyor.
Olumsuz etkiledi diyor.
Dile kolay 10 yıllık bir projeden bahsediyoruz ve bir o kadar da bir yatırımdan bahsediyoruz aslına bakarsanız. Çok emek vardı ama tasfiyesine karar verildi projenin. Elbette stratejik bir öneme sahipti. Olsaydı güzel olacaktı ancak ne yazık ki bir hayal kırıklığıyla sonlanmış oldu böyle bir proje. Ve tabii ki haberi gerçekleştirilen arkadaşımıza Mehmet Arkan'a da çok teşekkürlerimizi sunuyoruz bu güzel haber için dedikten sonra burada bir virgül bırakalım değerli izleyenler. Araya gideceğiz. Biyoden Gübre'deyiz biliyorsunuz ve onu konuşacağız aslında. Afyon'a geldik, Başmakçı'ya geldik ama öncesinde bir ara verelim. Arkasından burada olacağız.